Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni messeniyeşşeytanu binusbin ve azab. Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve a'udhu bike rabbi en yahdurun ve hifzan min kulli şeytanin marid.
Rabbim, muhakkak ki şeytan, kendimi beden olarak hissediş, bana bitkinlik ve azap yaşattı. Rabbim, bedenselliğe çeken şeytanların vesveselerinden sana, hakikatimdeki koruyucu esmana sığınırım. Ve sana, hakikatimdeki koruyucu esmana sığınırım Rabbim, çevremde bulunmalarından. Dünya semasını, kurallara itaatten çıkan her şeytandan koruduk. Şeytanlara, yani cinlere karşı okunacak en tesirli dualar. Cinlerin her türlü zarar veren tesirlerine karşı Kur'ân-ı Kerim'de bulunan bu iki dua ayeti beraberce okunduğu zaman son derece tesirli olmaktadır. Cinler tarafından kandırılmış bulunan herkes bu duaya devam halinde çok büyük faydalar görür. Medyumlar, ruhlarla, uzaylılarla görüştüklerini sananlar, kendini evliya, şeyh veya mehdi zannedenler bu dualara şayet bir süre devam ederlerse o zannı oluşturan tüm veriler kesilir. Bu duanın tesirli olabilmesi için birkaç yol vardır. Birincisi, kişinin üzerindeki etki kesilene kadar her gün sabah ve akşam iki yüz veya üç yüz kere bu duayı okuması ve ayrıca her okuyuşta bir sürahi su içine nefesini de üfleyerek ve daha sonra da o suyu içerek bünyesini güçlendirmesi. İkincisi, güvenilen salih birkaç kişinin bir araya gelerek o kişinin üzerine üç yüzer kere okumaları ve bu arada ortada geniş ağızlı bir kap içinde su bulundurmaları ve daha sonra o kişiye peyderpey bu suyu içirmeleri. Mümkünse o kişinin kendisinin de bu dualara devamı. Ve üçüncüsü, ayrıca bu kişinin her gün kırk bir defa Kul euzu bi rabbil felak ve Kul euzu bi rabbin nas surelerini sabah akşam okuması. Şayet bunların hepsi bir arada yapılırsa daha kolay neticeye ulaşılır.
Cinlerin etkisi altında olan kişiler bu duaları okumaya başladıkları zaman önce içlerinde büyük sıkıntı duyarlar. Hatta bırakın kendilerinin okumasını, çevresindekiler okumaya başlasa hemen oradan uzaklaşmak isterler. Bunun sebebi bilinçleri dışında kendilerini ele geçirmiş olan cinlerin o dalgalardan zarar görerek uzaklaşmak istemeleri ve onları da yanında götürmeyi arzulamalarıdır. Sıkıntının ardından ateş basması, tepeye ateş çıkması gibi haller hissedilir. Avuç içlerinde terleme görülür. Cinlerin etkisi sonucu adrenalin salgısının kana karışması neticesi hissedilen şeylerdir bunlar. Şayet kişi bütün bunlara dayanabilir ve kendisi de duaya devam edebilirse birkaç gün içinde bu sıkıntılar azalır ve rahatlamaya başlar. Bütün mesele kişinin iradesini kullanıp direnebilmesi ve korkuyu atabilmesidir.